Namazın çeşitleri ve rekatları. Namazın çeşitleri nelerdir? Namazlar başlıca üç çeşittir. bir. Farz namazlar. iki. Vacip namazlar. üç. Nafile namazlar. Farz namazlar beş vakit namazla cuma ve cenaze namazlarıdır. Farz-ı ayn olan namazlar beş vaktin farz namazı ile cuma namazlarıdır. Farz-ı kifaye olan namazsa yalnızca cenaze namazıdır. Beş vakit namaz. bir. Sabah namazı. Dört rekattır. İki rekat sünnet, iki rekat farz. iki. Öğle namazı. On rekattır. Dört rekat ilk sünnet, dört rekat farz, iki rekat son sünnet. üç. İkindi namazı sekiz rekattır. Dört rekat sünnet, dört rekat farz. dört. Akşam namazı beş rekattır. Üç rekat farz, iki rekat sünnet. beş. Yatsı namazı on rekattır. Dört rekat ilk sünnet, dört rekat farz, iki rekat son sünnet. Beş vakit namazdan başka farz olan namazlar. bir. Cuma namazı on rekattır. Dört rekat ilk sünnet, iki rekat farz, dört rekat son sünnet. iki. Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Vacip namazlar. bir. Vitir namazı üç rekattır. iki. Ramazan bayramı namazı iki rekattır. üç. Kurban bayramı namazı iki rekattır. Nafile namazlar. Farz ve vaciplerden başka kılınan namazlara nafile namazlar denir. Nafile namazlar ikiye ayrılır. bir. Farz namazlarına bağlı olarak kılınan nafile namazlar. Bunlar farzlardan önce ve sonra kılınan sünnetlerle Ramazan gecelerinde kılınan ve müekket bir sünnet olan teravih namazıdır. iki. Farz namazlarına bağlı olmayarak kılınan nafile namazlar. Bunlara müstehap veya mendup namazlar da denir. Bunlar bazı vakitlerde sevap kazanmak niyetiyle kılınan namazlardır. Tahiyyatül mescid, kuşluk ve tesbih namazları nafile namazlara birer örnektir.